Kumsalcığım ne yapıyorsun aşkım? Oturuyor musun orada? Tamam aşkım otur, ben içeriye gidiyorum. Biraz işlerim var, tamam mı aşkım? Sen burada uslu uslu otur, ben gidiyorum. Tamam mı bebeğim? Hadi aşkım bye bye, ben gidiyorum. Annesi gidiyor. Sen oyuncaklarınla oyna, tamam mı kuzuş? Hadi bay bay. Kumsal ablacığım ne yapıyorsun? Makyaj mı yapıyorsun sen? Annen görürse sana çok kızar ama. Annenin makyaj malzemelerini gizlice aldın değil mi? Ama annen görürse sana çok kızar Kumsal ablacığım. Her tarafı da mahvetmişsin Kumsal ablacığım. Aa, ay Kumsal abla ne yapıyorsun? Hem çocuklar makyaj yapmaz ki, çok zararlı, biliyor musun sen? Aa, onu da kırdın Kumsal ablacığım. Her yeri mahvettin ama Kumsal abla. Annen görürse sana çok kızar. Ay, ay Kumsal abla ne yaptın? Aa, Kumsal ablacığım annen görmesin. Annen görürse senin bu halini sana çok kızar, biliyor musun Kumsal abla?
Mama dedim.
Annen görürse senin bu halini sana çok kızar, bana da çok kızar söylemediğim için.
Ne yapma? Açarsın.
Aa Kumsal abla ben onu açamam ya. Annem bana kızar yoksa onu açarsam. Yani annem bana çok kızar Kumsal abla, ben bu suç ortaklığı yapamam. Aa, Kumsal ablacığım yüzüne bakabilir miyim? Her yeri mahvettin Kumsal ablacığım. Aa memesinde. Aa ver Kumsal abla, onu ben yıkayayım, ver. Tamam bunu ben yıkayacağım, tamam mı Kumsal ablacığım? Ama Kumsal ablacığım her yeri mahvettin. Annen görürse sana çok kızar. Sen çok yaramaz bir kız oldun. Aa Kumsal abla parfüm o, parfüm sıkmaz çocuklar. Sen de sıkma, tamam mı Kumsal ablacığım? Ama yere bir şey döktün Kumsal abla, yere bir şey düşürdün. Makyaj malzemelerini hep yere düşürdün Kumsal ablacığım. Annen görürse sana kızmaz mı?
Hayır kızlar, annen sana kızar, annen sana çok kızar. Biraz sonra annen gelecek ve sana kızacak. Bak neler olacak biraz sonra. Çok merak ediyorum Kumsal ablacığım. Annen şimdi gelecek. İki dakikaya geliyor annen. Mutfakta biraz işleri varmış ama şimdi gelecek. Kumsal abla çok yaramazsın sen ya. Ay dur şu yerdekileri alayım ben. Ablacığım açtım. Açtım bak. Aa, kırmışsın, hep yere dökmüştün onu zaten. Hep kırılmış. Onu nerene süreceksin Kumsal abla? Nereye sürülüyor o, ben bilmiyorum. Aa, yanaklara mı sürülüyor? Hayır Kumsal abla, o gözlere sürülüyor. Hmm, göz kapaklarına sürülüyor. Ama annen şimdi görmesin, sana çok kızacak. Neyse ben kaçıyorum Kumsal ablacığım. Annen görürse bana da kızar çünkü. Ben gidiyorum Kumsal ablacığım, görüşürüz. Bay bay. Aa, Kumsal bu halin ne aşkım? Hii, ay benim makyaj malzemelerimi almış. Her tarafını mahvetmiş. Hii, aşkım küçük çocuklar makyaj yapmazlar, çok zararlı biliyor musun? Aa, çok zararlı, cildimiz mahvolur bebeğim. Küçük çocuklar makyaj yapmazlar, tamam mı? Oyuncak makyaj malzemeleriyle oyun oynayabilirler sadece. Bunlar annenin, tamam mı? Bir daha benden habersiz böyle şeyler yapma. Aferin benim kuşuma. Bir daha benden habersiz böyle şeyler yapma, tamam mı kuşum? Hı? Onu da ver aşkım bana.
Ben sana bir tane bez
Getireceğim. Elini yüzünü yıkayacağız ve buraları sileceğiz, tamam mı aşkım? Bir daha benden habersiz benim makyaj malzemelerime dokunmayacaksın. Ben şimdi emziğini yıkayıp geliyorum aşkım. Bekle sen.
Masayı
Sil aşkım güzelce, sana ceza. Hadi çok güzel bir şekilde sil masayı. Hadi bakalım hızlı hızlı Kumsal. Hızlı hızlı sil masayı. Hmm, aferin Kumsal'a. Hiçbir şey kalmasın masada. Aferin benim prensesime. Evet bir daha benden habersiz makyaj malzemelerimi alıp bu makyaj malzeme için değil hiçbir şeyi alıp kullanmayacaksın, tamam mı aşkım? Hı, bir de küçük çocuklar makyaj yapmazlar, tamam mı bebeğim? Sana bundan sonra oyuncak makyaj malzemesi alalım, onlarla oynarsın, tamam mı bebeğim? Yüzümüzü de silelim.